Öncelikle sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bugün yine nice medeniyetin çağlar boyu birlikte yaşadığı kadim topraklarda Hatay'ımızdayız. Şu anda bulunduğumuz yer ise Emek Aksaray mahallemiz. Mahallemizi hepimiz çok iyi biliyoruz. Burası Hataylı kardeşlerimizin kalbinde çok özel ve ayrı bir anlamı olan bir bölgedir. Çünkü mahallemiz depremde çok büyük bir yıkım yaşadı. Öyle ki enkazlar kalktıktan sonra burada yaşayan vatandaşlarımız bölgeye geldiklerinde eski evlerinin yerini dahi bulmakta zorlanıyorlardı. Koca bir tarla olmuş ancak mezarlıktan mahallemizi ancak tanıyoruz diyen Hataylı Zekiye teyzemizin sözlerini unutmamız mümkün değil. Ben o günleri burada milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla birlikte yaşamış biri olarak şunu büyük bir gönül huzuruyla ifade etmek isterim ki o hüzünle baktığımız yerleri şimdi sağlam, huzurlu, güvenli, işte burada yeşil alanlarıyla, parkları, bahçeleriyle düzenlenmiş huzurlu ve güvenli yuvalarla doldurduk. Şimdi müsaadenizle size bir fotoğraf göstereceğim. Emek mahallemizin eski ve yeni hali. 6 Şubat'taki işte buradaki mezarlıktan vatandaşımızın evini, mahallesini bulabildiği, ancak fark edebildiği bir halden hamdolsun bugün 6000 konutuyla, burada 665 iş yeriyle, sosyal donatılarıyla, parklarıyla, bahçeleriyle modern, sağlıklı, güvenli bir mahalleye dönüştü. İşte bu bizim emeğimiz. İşte bu alın terinin, buradaki çalışmanın, gayretin ürünü. İşte bu depremzede kardeşlerimizin, buradaki bütün ekibimizin emeği. Hamdolsun burada milletimiz huzur içerisinde, güven içerisinde oturmaya başlayacak. Ve bugün Hatay'ın hangi mahallesine gitseniz, hangi sokağına gitseniz bu manzarayla hamdolsun artık karşılaşabiliyorsunuz. O gün enkazların arasından çıkan umut bugün yeşerdi, filizlendi, büyük bir çınara dönüştü ve hamdolsun burada konutlarımız, binalarımız yükseldi. Büyük bir mutlulukla söylüyorum ki bu mahalle artık buradan Cumhuriyet Caddesi'ne, 75. Yıl Bulvarı'na, oradan Atatürk Caddesi'ne bağlanan, ve kaldırımında huzurla, güvenle yürüyeceği, burada milletimizin aileleriyle birlikte hoş vakit geçireceği bir mekan olarak milletimizin hizmetine sunuldu. Ben bu vesileyle burada yeni yuvalarında yaşamaya başlayan tüm afetzede kardeşlerimize, tüm Hataylı hemşehrilerime buradan sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum. Kıymetli basın mensupları, Hatay'ımız tarih boyunca nice fırtınalara göğüs germiş, her seferinde daha da güçlenerek ayağa kalkmış bir şehrimizdir. 6 Şubat depremlerinden sonra da burada devlet millet el ele vererek yürüttüğümüz yoğun çalışmalar, gayretler sonucunda Hatay asrın inşasının da adeta kalbi olmuştur, sembolü olmuştur. Ve depremin ilk anından itibaren şehrimizin yaralarını sarmak için hep birlikte burada milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, buradaki her bir Hataylı kardeşimle birlikte gece gündüz demeden çalıştık. Saatte 23, günde 550 konut üreterek dünyada eşi benzeri görülmemiş bir inşa seferberliğini yürüttük. Hamdolsun ortaya koyduğumuz kararlılık sayesinde 11 ilimizin tamamında artık neredeyse tüm evlerimizin ışıkları yanmaya başladı. Son anahtarlarını burada kardeşlerimize teslim ediyor. Kalan son ailelerimizi de yeni yuvalarıyla, mutlu, huzurlu, güvenli gelecekleriyle buluşturuyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz ay Adıyaman'da Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 6 Şubat'ta o hüzünlü günden artık anahtarlarını evlerine aldığı vatandaşımızın büyük bir mutlulukla, büyük bir heyecanla yuvalarına kavuştuğu bir günü hep birlikte yaşadık ve 350 bininci konutumuzun anahtarlarını hak sahipleriyle buluşturduk. Hatay özelinde de bugüne kadar 98 bin konutumuzu, iş yerimizi milletimize teslim ettik. Hatay Kumlu'da Türkiye'nin ilk kırsal uydu kentini kurduk. Bu da çok önemli. Hem kırsal kalkınmayı sağlamak, hem istihdamı hem üretimi, yerelde de Hataylıların huzurla, mutlulukla yaşayacakları yeni bir uydu kenti Hatay'ımıza armağan ettik. Kumlu, Reyhanlı ve Antakya'daki 21 mahallede yaşayan vatandaşlarımız için Cumhuriyet Mahallesi'nde 777 köy evini inşa ettik. Yine bununla beraber Antakya'da Dikmece'de 5 milyon metrekarelik alanda deprem bölgesinin en büyük 3. şantiyesinde 14.500 konutumuzda artık sona geldik. Hatay Dikmece'de.
Ve inşallah bu ay sonunda Hatay'da 153 bin konutumuzu tamamını burada AFS'de kardeşlerimize teslim etmiş olacak ve buradaki sözümüzü tamamen yerine getirmiş olacağız. Hemen ardından da 27 Aralık'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle o gün 6 Şubat sabahı burada olan tüm kardeşlerimizle, buraya yardım elini uzatan belediyelerimizle, buraya destek olan 86 milyon Türkiye ile birlikte inşallah büyük bir coşkuyla deprem bölgesinde 11 ilimizde yıl sonu hedefimiz olan 453 bin konutumuzdan daha da fazlasını burada hak sahiplerine teslim ediyor olacağız. Kıymetli kardeşlerim, tabii bu rakamlar mimarından mühendisine, işçisinden emekçisine kadar uzanan insanüstü bir gayretin sonucudur. İşte kar demeden, kış demeden, yağmur çamur demeden burada çalışan ve burada alın teri emek döken kardeşlerimizin eseridir. Fakat biz bu başarıyı sadece konutlarla sınırlı tutmuyor, aynı zamanda burada sosyal, kültürel ve tarihi alanlarda da aynı hızla ilerlemeye gayret gösteriyoruz. 11 ilimizi meydanlarıyla, camileriyle, okullarıyla, parklarıyla burada bütüncül, stratejik ve tarihe vefalı bir şehircilik vizyonuyla ayağa kaldırıyoruz. Biliyorsunuz İskenderun'da çok örnek bir çevre düzenleme projesini hayata geçirdik ve İskenderun sahil yolu projemizi ve çevresini yenileyerek Hataylı hemşehrilerimize armağan ettik. Hatay'ın simgesi olan tarihi Uzun Çarşı'yı, Atatürk Caddesi'ni, Kemalpaşa Caddesi'ni ve burada dünyanın ışıklandırılan ilk caddesi olarak bilinen Kurtuluş Caddesi'ni de yeniden o eski ihtişamlı günlerine kavuşturuyoruz. Tarihi meclis binası ve Asi Nehri'nin iki yakasında yapılan yapıları da yine ihya etme çalışmalarımıza devam ediyoruz. Anadolu'nun ilk camisi olan Habibi Neccar Camimizde de restorasyon çalışmalarında son aşamaya geldik ve inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Konya Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapılan yine etrafıyla, oradaki tarihi mekanlarıyla burada ezan seslerini yeniden duyacağımız camimizi ibadete açmış olacağız. Hataylı hemşerilerimiz bize güvendiler. Cumhurbaşkanımıza inandılar. Daima o günden beri bize destek oldular. Şimdi biz de milletimize olan borcumuzu ödemek için büyük bir heyecan içerisinde işte bu sayılı günleri sayıyoruz.
Çünkü biz bu şehrin yüzyıllar ötesinden gelen zenginliklerinin farkındayız ve bu zenginlikleri muhafaza ederek Hatay'ımıza çok daha müreffeh bir geleceği inşallah hep birlikte inşa etmiş olacağız. Tabii bizler deprem bölgesindeki hedeflerimizi gerçekleştirmekle yetinmiyoruz, yetinmeyeceğiz. Burada bizim milletimize olan sevdamız da, bu sevdanın gereği olan hizmetlerimiz de asla ve asla bitmez. Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlattığımız yüzyılın en büyük sosyal konut projesi kapsamında 500 bin sosyal konut projesini hayata geçirdik. Milletimiz de projemize inandı, güvendi, hükümetine ve liderine sonsuz destek verdi. Ve 10 Kasım'da başlayan başvurularımızda şu anda 5 milyon 440 bin sayısına ulaştık. İlk kuralları inşallah 29 Aralık'ta çekeceğiz ve evlerimizin yapımında hızlı bir şekilde deprem bölgesinde burada 11 ilde, ilçelerimizde, beldelerimizde, köylerimizde 600 bin konutu nasıl inşasını başlattıysak 500 bin sosyal konut projemizi de aynı anlayışla, aynı kararlılıkla yürüteceğiz. Tabii bu proje kapsamında deprem bölgesindeki illerimizi ayrıcalıklı tutarak bu illerimize daha fazla kontenjan ayırdık. Hatay'ımızda da merkez Antakya ve Defne'de 6800, Hassa'da 1500, İskenderun'da 1354, Reyhanlı'da 750, Kırıkhan'da 600 olmak üzere 11 burada ilimizde olduğu gibi Hatay'ımızın 15 ilçesinde de tam 13.289 burada sosyal konut inşa ediyoruz. Burada evi olmayan dar gelirli vatandaşlarımız ev sahibi olsun diye gerçekten artık aidatın bile altında taksitlerle vatandaşlarımız ev sahibi olacak ve Hatay'da ev sahibi olmayan vatandaşlarımıza inşallah huzurlu yuvalar kazandıracağız. Kıymetli basın mensupları, 6 Şubat sabahı gördüğümüz Hatay ve bugün buraya gelirken işte gezdiğimiz, gördüğümüz Hatay'a baktığımızda bize bu günleri gösteren Allah'a hamd ediyoruz. Çünkü o gün enkazlar arasından yükselen umut bugün işte bu binalarla milletimize huzurlu, güvenli yuvalar oldu. <clears throat> Büyük ve güçlü Türkiye Cumhuriyeti Tarih boyunca görmediği bir felaketin yaralarını en kısa süre içerisinde sarmış, bunu da milletiyle, buradaki depremzede kardeşleriyle el ele vererek başarmıştır. Artık tüm dünya şu gerçeği görmüş ve kabul etmiştir. Deprem bölgesinde dünyanın en hızlı ve en büyük konut seferberliği tamamlanmıştır. Türkiye deprem bölgesinde tek kelimeyle destan yazmıştır. Bunu da güçlü bir liderlik, stratejik bir vizyon ve yüksek bir gayret sayesinde başarmıştır. Ben kalbi deprem bölgesiyle atan herkesin, bu millete karşı sorumluluk hissi taşıyan tüm kalplerin bu gurur ve mutluluğa ortak olmasını rica ediyorum. İnşallah sayılı günler sonra çalışmalarımızı tamamlayacağız ve 11 ilimiz Türkiye yüzyılının şehircilik vizyonunu en güzel şekilde temsil eden iklim dostu ve dirençli şehirler olarak geleceğe, çocuklarımıza, gençlerimize çok daha emin adımlarla yürüyecek şehirler olacaktır. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde aşkla, azimle, kararlılıkla her şehrimize, ülkemizin dört bir yanına, aziz milletimize hizmet etmeye durmadan, yorulmadan devam edeceğiz. Rabbim birliğimizi ve beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun Sayın Bakanım. Elinize sağlık. İyi ki varsınız.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bakan.
Buyurun. İyiyiz. Nasılsınız?